Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, Bilgi Sarmal Yayınları'nın iki bin yirmi bir T Y T Matematik Soru Bankası'ndan yüzde kar zarar problemlerinin oryantasyon testini sizler için çözmeye çalışacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Hangi sayının yüzde kırkı yüz yirmi sayısının yüzde otuz beşine eşittir diye sorulmuş. Verilen bir sayının yüzde kırkını hesaplarken arkadaşlar sayımıza x dersek x çarpı ne yazmamız gerekiyordu? kırk bölü yüz. İşte bu ifadenin yüz yirminin yüzde otuz beşine eşit olmasını istiyoruz. yüz yirminin yüzde otuz beşini nasıl hesaplarız? yüz yirmi çarpı otuz beş bölü yüzden hesaplamış oluruz. Bakın bu yüzler birbirini götürsün. kırkı kırka böldüğümüzde burada birin kaldığını, yüz yirmiyi kırka böldüğümüzde burada üçün kaldığını biliyoruz arkadaşlar. Bu tarafta x çarpı birden x kalmış oldu. Karşı tarafta üç kere otuz beşten yüz beş gelmiş oldu. Demek ki sayımız yani x'imizin yüz beş olması gerekiyormuş. yüz beşin yüzde kırkı yüz yirminin yüzde otuz beşine eşitmiş arkadaşlar. İkinci sorumuzla devam edelim. A eksi B sayısının yüzde sekseni demiş. Hemen yazalım. A eksi B'nin yüzde sekseni A eksi B'yi seksen bölü yüz ile çarparak hesaplanabilir. Neye eşit olmasını istiyormuşuz bu hesabın arkadaşlar? A artı B'nin yüzde yirmisine. O zaman A artı B'yi de yirmi bölü yüz ile çarpmış olalım arkadaşlar. Şunlar bir gitsin. Bakın burayı yirmiye böldük dört geldi. Burayı yirmiye böldük bir kalmış oldu. Şu dördü içeriye dağıtalım. dört A eksi dört B gelsin. Karşı tarafta bir olduğu için A artı B kalır elimizde. A'yı bu tarafa, B'yi bu tarafa atalım. dört A'dan A çıkarsa üç A'ya, B'ye de dört B eklersek beş B'ye ulaşmış oluruz. üç A eşittir beş B gibi bir eşitlik elde ettiğimizde hemen ne diyorduk? Eğer A'mız beş K ise B'mizin üç K olması gerekir. üç kere beşten on beş, beş kere üçten on beşe ulaşmış oluyoruz. Sonra bize ne sorulmuş? B sayısı A sayısının yüzde kaçına eşittir? yüz sayısı üzerinden hesap yapmak kolay olacaktır. A'yı yüze eşitlersek B'yi de rahatlıkla A'nın kaçta kaçı olduğunu bulmuş oluruz. A'ya beş K demiştik. Burayı yüz yapmak için K yerine yirmi yazarız. K'mız yirmi iken A yüz olur. K'mız yirmi iken B'miz altmış olur. altmış sayı yüz, altmış sayısı yüz sayısının yüzde altmışıdır. Aradığımız yüzdenin yüzde altmış olması gerekir arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Bir kasadaki limonların önce yüzde kırkı sonra da kalan limonların yüzde yirmisi satılıyor. Genellikle şöyle yapıyorum. Hemen en baştaki limon sayısına yüz x diyorum arkadaşlar. Çünkü yüzün hesabını yapmak çok kolay. Mesela yüzün yüzde onu ondur. yüzün yüzde yirmisi yirmidir. yüzün yüzde kırkı kırktır. yüzün yüzde kırkı kırktır. Önce kırk x satılmış. yüz x'ten kırk x satılınca geriye kaç x kalmış olur? altmış x. Kalan limonların yüzde yirmisi diyor. altmış x'in yüzde yirmisi.
yüzde yirmiyi ben genellikle yirmi bölü yüz olarak düşünüp bir bölü beş olarak alıyorum arkadaşlar. altmışın bir bölü beşi gitmiş. altmış çarpı bir bölü beş ne yapacaktır? on iki x. altmış x'in on iki x'i giderse geriye kırk sekiz x'in kalacağını söylemiş oluruz arkadaşlar. İşte bu kırk sekiz x neye eşitmiş arkadaşlar? yetmiş ikiye eşitmiş. Her tarafı şöyle bir kırk sekize bölelim. Buradaki kırk sekizler gitsin. yirmi dörtte sadeleştirirsek x değerimizi arkadaşlar üç bölü iki olarak bulmuş oluruz. Bize ne demiş? Başlangıçta bu kasada kaç limon vardı? Başlangıç sayımıza yüz x demiştik. X'imizi üç bölü iki olarak bulduk. yüz çarpı üç bölü ikiden yüz elliye ulaşmış oluruz. En başta yüz elli limonumuzun olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdaki tabloda sayılar, sayıların hesaplanacak yüzdeleri ve elde edilen sonuçlar verilmiştir. Örneğin birinci sütuna göre seksen sayısının yüzde yirmi beşi yirmidir. yüzde yirmi beş, yirmi beş bölü yüzden bir bölü dört demekti. seksenin bir bölü dördü seksen bölü dörtten yirmi gelmiştir. yüz ellinin yüzde otuzunu hesaplayacağız. yüz elli çarpı otuz bölü yüzden hesaplayabiliriz. bir, iki, bir, iki, sıfırı silelim. on beş kere üçten burayı kırk beş bulmuş oluruz. altmışın yüzde B'sini hesaplayınca yirmi dört gelmiş arkadaşlar. Yani altmış çarpı B bölü yüzün kaça eşit olduğunu söyleyebiliriz. yirmi dört, bir sıfır silelim. altıya bölelim dört, altıya bölelim bir kalsın. Şuradaki dört ve buradaki onu da içler dışlar çarpımı yaparsak B'miz dört kere önden kırk olarak bulunmuş olacaktır. B de yüzde kırkı veriyormuş bize. A'yı kırk beş, B'yi kırk bulduk. İkisinin toplamının seksen beş yapacağını söylemiş oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar beşinci sorumuza devam edelim. Sucuk, sosis, salam ve kaşar peyniri ile bir karışık tost hazırlanmıştır. Aşağıdaki tabloda bu tostun içine koyulan sucuk, sosis, salam ağırlıkları ve salamın ağırlıkça yüzde oranı verilmiştir diyor arkadaşlar. Bu tostun içine koyulan kaşar peyniri kaç gramdır? Yüzdesi değil gramı sorulmuş. Buradaki kaşar peynirini bulmamız gerekiyor. Hemen ben burada oransal bir şey yakalamak istiyorum. Oran orantıda yaptığımız gibi. Bakın yüzdesi yirmi iken kendisi kırk grammış. Kaç katı olduğunu görüyoruz? iki katı. Demek ki buradaki her bir sayının yüzdenin iki katı olması gerekiyor. E, neyin iki katı ellidir dediğimizde yirmi beş, neyin iki katı otuzdur dediğimizde buraya da on beş yazmamız gerekiyor. Şuradaki dördünün toplamının yüzde yüz yapması lazım. Çünkü yüzdelik oran dağılımı verilmiş. yirmi, yirmi beş daha kırk beş, on beş daha buradan altmışa ulaşıyoruz. yüz eksi altmıştan da buraya yüzde kırk kalıyor. Her birinin iki katını almıştık. O zaman kırkın iki katını aldığımızda da kaşar peynirini gram olarak seksen grama eşit bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar doğru cevabımızın D şıkkı olması gerekir. Altıncı sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bir pastanın yapımında kullanılan un, süt ve şeker miktarları ile ilgili şunlar bilinmektedir. Şuraya un yazalım arkadaşlar.
Şuraya süt yazalım. Şuraya da şeker yazmış olalım. Diyor ki kullanılan şeker miktarı un miktarının yüzde yirmisi kadardır demiş. yüzde yirmi ne demekti arkadaşlar? yüzde yirmi, yirmi bölü yüz yani bir bölü beş demekti. Şimdi şeker unun yüzde yirmisi kadarsa arkadaşlar Ş bölü yani şeker bölü unu bir bölü beş olarak düşünebiliriz. Ş bölü u'nun bir bölü beş olduğunu buraya yazmış olalım. Şuradaki Ş'miz kötü oldu. Onu bir düzeltelim. Şurada Ş'nin yazdığını unutmayalım. Şeker bölü un bir bölü beş, bunu unutmayalım. Kullanılan süt miktarı şeker miktarının yüzde altmış fazlası. Şimdi yüzde hesabı yaparken yüzü seçmek çok güzel oluyor. Çünkü yüzün yüzde kırkı kırktır, yüzün yüzde otuzu otuzdur. Hesap çok kolay oluyor. Bence biz burada arkadaşlar süt ve şekeri karşılaştırırken e, şekere yüz x diyelim ki arkadaşlar bunun yüzde altmış fazlasını hesaplamak çok kolay olsun. yüzün yüzde altmışı altmıştır. yüzde altmış fazlası dediği için yüze de altmışı ekleyip sütümüzün yüz altmış x olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda şeker bölü unun, unun bir bölü beş olduğunu biliyoruz. E, şekerimiz yüz x ise unumuz da beş yüz x olmalı ki arkadaşlar bu oran bize kaçı vermiş olsun? bir bölü beşi vermiş olsun. Bu durumda unumuzun da beş yüz x geldiğini söyleyebiliriz. Bunları yakaladıktan sonra sıfırları azaltmak istiyorsak şuradaki sıfırları silebiliriz. Ama burada yapmayalım. Çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Buna göre yedi yüz altmış gram pasta yapmak için toplayalım bunların hepsini. beş yüz, altı yüz altmış, yüz daha bakın tam da yedi yüz altmış yaptı. Biz zaten pastamızın toplam miktarını yedi yüz altmış x bulmuştuk. Bunun kaça eşit olmasını istemiş? yedi yüz altmışa. Buradan x'imizin bir geleceğini söylemiş oluruz. Arkadaşlar kaç gram şeker lazımdır demiş. Şekerimizin yüz x olduğunu söylemiştik. yüz kere birden yüz gram şekere ihtiyacımız olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yedinci sorumuza geçelim. Bir dikdörtgenin uzun kenarı yüzde otuz azaltılıp kısa kenarı yüzde yirmi arttırılırsa alanı ilk duruma göre yüzde kaç azalır? Direkt yüz üzerinden gidebilirsiniz arkadaşlar. Mesela uzun kenarına ve kısa kenarına birer değer verip bence hızlıca çözebiliriz. Öyle iki değer verelim ki çarpımları yüz olsun. Bence mesela kısaya beş verelim. Uzuna da yirmi verelim. beş kere yirmiden kaça ulaşmış olalım? yüze. Çünkü yüz üzerinden hesap yapmak çok kolaydı. Uzun kenarını yüzde otuz azaltıyoruz. yirmiyi yüzde otuz azaltacağız. yirminin yüzde otuzu giderse geriye yüzde yetmişi kalır. yirmi çarpı yetmiş bölü yüz bize on dördü verecektir. Demek ki uzun kenarımızı on dörde düşürdük. Kısa kenarını yüzde yirmi arttırdık. yüzde yirmi beşte bir demekti. beşi beşte bir oranında arttıracağız. beşin beşte biri birdir. beşe bir eklersek kısa kenarı da altı yapmış oluruz. altı kere on dört bize seksen dördü verir. Alanımız yüzden seksen dörde düşmüş olur. Kaybımız on altıdır. Dediğim gibi yüz üzerinden hesap yaptığımız için direkt kaybımızın yüzde on altı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar sekizinci sorumuza devam edelim. yüz seksen liraya alınan bir mal yüzde yirmi karla satılırsa kaç T L'ye satılmış olur demiş arkadaşlar. Direkt yüz seksenin yüzde yirmisini bulup yüz seksen liraya ekleyerek satış fiyatımızı bulmuş olabiliriz. Ya da bir şeyi yüzde yirmi karla satmak demek yüz birimi yüz yirmi birime çıkartmak demektir. Direkt yüz sekseni kaçla çarpabiliriz yani? yüz yirmi bölü yüzde de çarpabiliriz. Şuradan yapalım biz arkadaşlar. Buradan bulabiliriz. yüzde yirminin beşte bir demek olduğunu biliyoruz. yüz seksene yüz seksenin beşte birini ekleyerek sonucumuzu bulabiliriz diye düşünüyorum. yüz seksen bölü beş otuz altı yapacaktır. yüz seksen artı otuz altıdan da iki yüz on altıya ulaşmış olacağızdır. Arkadaşlar doğru cevabımızın C şıkkı olması gerekir. Dokuzuncu sorumuza bakalım. yüzde on zararla. Ben yüzde on zarar lafını duyunca yüzde onun yani on bölü yüzün bir bölü on olduğunu biliyorum. Bu bir bölü on oranı yakalayınca ürünümün alış fiyatını arkadaşlar on x demek istiyorum ki on x'in bir bölü onunu hesaplamak kolay olsun. on x'in bir bölü onu giderse geriye kaç x kalır arkadaşlar? on x'in bir bölü onu bir x'tir. on x'ten bir x giderse satışımız arkadaşlar on x eksi bir x'ten dokuz x'e inmiş olur. Çünkü yüzde on zararla satılıyormuşuz. İşte bu dokuz x neye eşitmiş arkadaşlar? altmış üçe. Buradan x'imiz yedi olarak bulunmuş olur. X'imizin yedi olması demek alış fiyatımızın yedi kere ondan yetmiş olması demektir. Bu malın yüzde otuz karla satıldığı fiyatı soruyor. Yine biz on x üzerinden gidelim. on x'in yüzde otuzu yani üç bölü onu üç x yapacaktır arkadaşlar. X'i yedi bulmuştuk. üç kere yediden yirmi bir lira kâra ulaşmış oluruz. Alış fiyatımız yetmişti. yirmi bir lira kar eklersek yetmiş artı yirmi birden doksan bir liraya ulaşmış oluruz arkadaşlar. Evet, onuncu sorumuzla devam edelim. yüzde yirmi karla demiş arkadaşlar. yüzde yirmi karı duyunca arkadaşlar aklıma beşte bir geliyor. Daha sonra bir de yüzde kırk zarar yapacağız. Orada da aslında arkadaşlar onda dört geliyor. İsterseniz direkt hiç ona veya beşe girmeden yüz x üzerinden ilerleyebiliriz. yüzde yirmi karla demiş. Ben alış fiyatımızı yüz olarak belirleyelim. İşlemlerimiz kolaylaşsın diye düşünüyorum arkadaşlar. Alışımız yüz. yüzün yüzde yirmisi ne yapar? yirmi yapar. Dediğim gibi yüz üzerinden hesap yapmak kolaydır. yüzde yirmi karla diyor. yüzün üzerine bir de yirmi ekleyince satışımız yüz yirmi olacaktır. Bu neye denk geliyormuş arkadaşlar? X liraya denk geliyormuş. yüzde kırk zararla satılsaydı yüzün yüzde kırkı kırktır. yüz eksi kırktan ikinci satış fiyatımız da altmışa gelmiş olacaktır. Bu da bakın kaça eşitmiş? Y'ye eşitmiş. E bize X bölü Y sorulmuş. yüz yirmi bölü altmıştan ikiye eşit olacağını bu oranın söyleyebiliriz arkadaşlar. on birinci sorumuza geçelim. X liraya alınan bir mal yüzde otuz karla Y liraya satılmaktadır demiş. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. X'imiz yüz K olsun. Y'miz de dediğim gibi yüzün yüzde otuzu otuz K'dır arkadaşlar. yüzün yüzde otuzu otuzdur. yüz K'nın yüzde otuzu da otuz K'dır. yüz üzerinden işlem yapmak kolaydır. yüzde otuz eklersek arkadaşlar yüzde otuz karla demiş. Y de yüz otuz K olarak karşımıza çıkmış olur. Sıfırlarla uğraşmak istemiyorsanız şuradaki sıfırları silebilirsiniz. X'i on K gibi, Y'yi de on üç K gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın üç x eksi y otuz dörtmüş. X'i on K aldık. üç kere on ne yapar? otuz K yapar. Y'miz on üç K'ydı. otuz K'dan on üç K çıkınca on yedi K kalır. on yedi K kaça eşitmiş? otuz dörde. Buradan da K'mız kaç gelir? iki gelmiş olur. Bu malın satışından elde edilen kar demiş. on K'yı alıp on üç K'ya satıyorduk. Elde ettiğimiz kar üç K'ydı. K'mızı iki bulduk. üç kere ikiden karımızın altı lira olduğunu söylemiş oluruz arkadaşlar.
on ikinci sorumuzda devam edelim. Bir malın satış fiyatına önce yüzde otuz zam yapılıyor. Daha sonra zamlı fiyat üzerinden yüzde yirmi daha zam yapıldığında yapılan toplam zam yüzde kaç olur? Yani sanırım şu şekilde demek istemiş. Satış fiyatı yüzde otuz karla belirleniyor. Biz yine yüz üzerinden gidelim. yüze almış olalım. Dediğim gibi yüzün yüzde otuzunu, yüzde kırkını, yüzde x'ini hesaplamak çok kolaydır. yüzün yüzde otuzu diyerek otuzdur. Demek ki yüz artı otuzdan yüze alınıp yüz otuza satılıyormuş. Şimdi yüz otuz üzerinden yüzde yirmi daha zam yapacağız. Yani yüz otuzu yüzde yirmisi kadar arttıracağız. Hemen yüz otuzun yüzde yirmisini hesaplayalım. Çarpı yirmi bölü yüz diyelim. Şunlar gitsin. yirmi altı gelmiş olacaktır. yüz otuza yirmi altı lirada kar eklersek yüz elli altıya satıyor oluruz. Bakın şu anda yüze almış, yüz elli altıya satıyor olmuş olduk arkadaşlar. Toplam kar ne kadardır demiş toplam zam. yüze alıp yüz elli altıya sattık. elli lira, elli altı lira fark etti. elli altı yüzün yüzde elli altısı olduğu için doğru cevabın C şıkkı gelmesi gerekir. yüz seçmemizdeki kasıt arkadaşlar yüzdeleri direkt hesaplayabilmektir. yüzün yüzde kırk üçü kırk üçtür. yüzün yüzde kırkı kırktır. yüzün yüzde yetmişi yetmiştir. on üçüncü sorumuza devam edelim. Bir mal yüzde yirmi karla yüz seksen liraya, başka bir mal yüzde yirmi zararla yine yüz seksen liraya satılıyor. Ben mesela yüzde yirmi karı duyunca yüzde yirmi arkadaşlar yirmi bölü yüzden kaç demektir? bir bölü beş demektir. Birinci malımız beş x lira olsun. Bu alış fiyatı arkadaşlar. yüzde yirmi kar demek beş x'in beşte birinden x lira kar demektir. X karımız olsun. Bunları topladığımızda da arkadaşlar satış fiyatımızı belirlemiş oluruz. O da altı x'e denk gelir. altı x kaçmış bakın yüz seksen. altı x eşittir yüz seksen ise x'imiz otuz gelmiş olacaktır. Bu da bizim alış fiyatımızın beş kere otuzdan yüz elli olduğunu, karımızın da otuz olduğunu bize söylemiş olur. Diğer bir malda da yüzde yirmi zarar var. Onun da alış fiyatını arkadaşlar kaç olarak düşünelim? beş y olarak düşünelim. Yine beş y'nin bir bölü beşi yani yüzde yirmi zarar edeceğiz arkadaşlar. beş y'nin bir bölü beşi yani yüzde yirmisi y yapar. Şöyle yazayım zarar diye. beş y'den bir y'yi çıkartacağız. O zaman satış fiyatımız arkadaşlar beş y eksi bir y'den dört y gelecektir. İşte bu dört y kaça eşitmiş? yüz seksene. dört y eşittir yüz seksenden y'miz kırk beş gelmiş olur. Y'mizin kırk beş olması demesi, demek arkadaşlar alış fiyatımızın beş kere kırk beşten iki yüz yirmi beş olması, zararımızın kırk beş olması demektir. Buna göre bu iki satış sonucunda satıcının kar zarar durumu aşağıdakilerden hangisidir? Sadece yaptığımız kâra ve zarara odaklanalım. Buradan elde ettiğimiz kar otuz lira, buradan elde ettiğimiz zararsa kırk beş lira. Artı otuzdaydık. Yandan da eksi kırk beş geldi. Eksi on beşe düşmüş olduk. on beş lira zararda olduğumuzu söyleyebiliriz arkadaşlar.
on dördüncü sorumuzda devam edelim. Ne demiş bakalım on dördüncü sorumuzda? Alışveriş merkezine giden Esra bir mağazanın vitrininde yukarıdaki yazıları görüyor ve mağazaya giriyor. Esra'nın beğendiği kıyafetin etiketi aşağıdaki gibidir demiş arkadaşlar. Ee, önce bir etiket fiyatına yüzde yirmi beş, sonra kasada bir de yüzde x indirim yapacağız. Bunu unutmayalım. Ne demiş bize şimdi? Esra beğendiği kıyafeti almak için kasada yirmi bir virgül altı lira ödeme yaptığına göre X kaçtır demiş arkadaşlar. Öncelikle fiyatımızın otuz altı lira olduğunu görüyoruz. Bir yüzde yirmi beşlik indirim yapılacak. yüzde yirmi beşin yirmi beş bölü yüzden bir bölü dörde denk geldiğini biliyoruz. otuz altının bir bölü dördü dokuzdur arkadaşlar. otuz altıda da dokuz indirim yaparsak yirmi yediye düşmüş oluruz. Sonra bir indirim daha yapılmış. yirmi yedi kaça düşmüş arkadaşlar? yirmi bir virgül altıya düşmüş. İsterseniz rahat işlem yapmak için iki yüz yetmişin iki yüz on altıya düştüğünü düşünelim. İkisini de onla genişlettim. Buradaki düşüşün ne kadar olduğuna bir bakalım. iki yüz yetmiş eksi iki yüz on altıdan elli dört lira indirim yapıldığını görüyoruz. Demek ki iki yüz yetmiş çarpı işte buradaki x bölü yüz bize elli dördü vermiş ki yüzde x indirim yapıldığında elli dört lira indirim yapılmış ve iki yüz yetmiş olan fiyatımız iki yüz on altıya düşmüş gibi düşünebiliriz. Bakın şuradaki sıfırları silelim. yirmi yediye yirmi yediye böldüm bir, elli dördü yirmi yediye böldüm, yirmi yediye böldüm. Buradan da iki gelecektir. Son durumda elimizde bir çarpı x bölü on eşittir iki kalır. İçler dışlar çarpımından x'imiz iki kere ondan yirmi olarak bulunmuş olur. Demek ki ikinci seferde yapılan indirimin yüzde x'in yüzde yirmi olduğunu söylemiş oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar Bilgi Sarmal'dan güzel bir problem testini daha sizler için çözmeye çalıştık. Umarım çözümlerimiz açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.